Tövbe ve rahmet. Müberra kitabımız Kur'an-ı Kerim'de tövbenin gerekliliği ile ilgili birçok ayet vardır. Ey iman edenler! Hep birlikte Allah'a tövbe ediniz ki kurtuluşa eresiniz. Nur, 31. Ancak tövbe ve iman edip iyi davranışta bulunanlar başkadır. Allah onların kötülüklerini iyiliklere çevirir. Allah çok bağışlayıcıdır. Engin merhamet sahibidir. Kim tövbe edip iyi davranırsa, şüphesiz o tövbesi kabul edilmiş olarak Allah'a döner. Furkan, 70-71. Tövbe ile ilgili pek çok hadisi şerif de varit olmuştur. Fahr-i Kainat Efendimiz şöyle buyurur: Gündüz günah işleyenler tövbe etsinler diye Cenab-ı Hak gece rahmet elini uzatır. Gece günah işleyenler tövbe etsinler diye yine Cenab-ı Hak gündüz rahmet elini uzatır. Bu durum, güneş battığı yerden doğuncaya kadar devam eder. Müslim, Ahmet bin Hanbel yine buyurmuştur ki, eğer günah işleseniz ve günahlarınız göklere kadar ulaşsa, sonra da tövbe etseniz Allah Teala sizin tövbenizi kabul eder. İbn Ma,ce.